Nasıl yazabildiğiniz önemli. Aslında o e, zaten tiyatroda en önemli unsurlar, ben de yıllar sonra oyun yazda yaza şunu anladım. Yaşanmış hikayeyi kaleme almak çok daha ayrı bir keyif. İnsanlar bundan daha bir etkilenebiliyor. Ama bir hayal oyunu yazmak tabii
Yani kurgudan ziyade kurgudan ziyade yaşanmış oyunlar çok daha fazla mı heyecan yaratıyor, zevk veriyor?
kes ya bir de onu sahneye dökmesi çok daha kolay oluyor. Yani siz şimdi hayali bir şeyi kurgulayıp yaptığınız zaman birçok yerde eksik kalabiliyor, geçmeyebiliyor ama e, benim gördüğüm kadarıyla yaşanmış bir hikayeyi tiyatrallaştırabilmek çok e, önem arz ediyor.
Kesinlikle.
Yani Van'da da mesela Ahtamara gerçekten çok e, bu konuda herkesin kulağında ve dimağında bilinen bir hikayeydi. Bunu bir tiyatral sahneye çevirebilmek Cem'le başladı. Çok e, önemliydi.
Evet.
Bununla beraber Van'da aslında yaşanmış birkaç tane hikaye var. Ben bugün bir senaryo yazdım. O senaryoyu da bir e, şeye gönderdik. Bir e, kurumun özel isteğiydi. Onu yazdım.
Yapımcıya mı verdiniz?
Yapımcı değil, yani bir kurum burada çekim yapacak.
Ha tamam.
O çekimleri de e, bir ihtimalle bir büyük kısmını e, hem e, yönetmenliğini hem de ekran arkası ve ekran önünü de bana verdiler. Senaryoyu ben yazdım ve gönderdim. Şimdi genel merkeze gönderildi. Genel merkezden eğer senaryom geçerse haftaya çekimlerini başlatacağız. Bir sonraki hafta yayınlanmaya başlayacak.
İnşallah.
E, Van'da baktığımız zaman yaşanmış hikaye ve
Senin zaten bu son zamanlarda başlayan bir yol hikayen de var.
evet çok var.
Evet, evet, yol hikayen de var.
<laughs>
Onu ara ara takip ediyorum. Aslında Aziz Hocam hazır böyle evet durum maceraları.
Durum maceraları diyorum. Aslında ben onu nasıl yaptım?
Şimdi e, özür dilerim.
Şöyle değineyim. Durum macera.
Bu, evet onunla ilgili çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Yani bu e, şu anda bizi izleyen dostlarımız e, var. E, Yakup Çakıl Beyefendi'yi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. E, sevgili dostum sağ olsun. Sanırım Erciş'te şu anda Yakup Bey. E, onu özellikle de sevdiğimizi ifade etmek istiyorum. Ayhan Başkanım şu anda bizi dinliyor. Ayhan Yazdı'yı selamlıyoruz.
Eyvallah. Ona da selam söylüyoruz.
Sevgiyle, saygıyla. Sade Kıyak, Sade Demirtaş e, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. E, sizlerle birlikte olmak gerçekten çok güzel. E, umarım Allah ömür verdikçe de birlikte olmaya devam edeceğiz. E, günlerimizi yaşamaya devam edeceğiz. Zamanlarımızı yaşamaya devam edeceğiz. Tabii e, e, Aziz Hocam'dan e, şiirler de alacağız biraz sonra.
Eyvallah.
Sevgili seyircilerimize şiirler de ithaf edeceğiz. E, Aziz Hocam, e, doğrusunu isterseniz hazır yakalamışken siz gerçekten e, benim takdirle seyrettiğim, takdirle baktığım e, ender yeteneklerden birisiniz. Şimdi e, Aziz Saydut dediğiniz zaman işte hani sporcu kimliğiniz var.
Evet.
Onun haricinde e, radyo ve televizyon kimliğiniz var.
Evet.
Onun haricinde şair yazar kimliğiniz var. Yayınlanmış bir adet de kitabınız var zaten.
Evet. Lavin.
Biraz sonra oradan şiirler alacağız.
<laughs> Yani bugün evet.
E, tiyatro Ebruzen e, ve aslında son zamanlarda almış olduğunuz E, başarılı sportif faaliyetler var.
Evet.
E, ve madalyalar alıp geldiniz e, Van'ımıza.
Evet.
Van'ımızı gerçekten layıkıyla temsil eden dostlarımızdansınız, kardeşlerimizdensiniz. Van Sanat ve Edebiyat Topluluğu'nun da, yani başkanlığını yapmış olduğum Van Sanat ve Edebiyat Topluluğumuzun da sunuculuğunu yapıyorsunuz çoğu zaman ve değerli bir üyemizsiniz.
Eyvallah yani. Estağfurullah.
Gerçekten sizi çok seviyoruz.
Eyvallah.
E, ve aynı zamanda memuriyet hayatınız devam ediyor.
Evet.
Radyologsunuz. E, o radyolog dedik de aklıma şey geldi.
<laughs> Röntgenci.
Şimdi röntgenci, e, e, radyolog bir yazar kitabında şöyle bir, bir dipnot geçmiş. Diyor ki eğer bana mesleki yaşamımda ileride röntgenci diyeceklerini bilseydim radyoloji okumazdım. <laughs> Evet, yani öyle de bir dipnot var. Ama bunlar tabii işin espri e, tarafı. E, siz bu kadar alanı e, kendi bünyenizde e, biriktiren e, bir yeteneksiniz, insansınız.
Var.
Aynı zamanda da öğrenciler, e, özellikle de teniste çok iyisiniz.
Bitiriyorsun. E, yani üçüncü kademe.
Evet, üçüncü kademe e, ama e, ha,
Yani milli takım çalıştıracak seviye oluyor üçüncü kademe.
evet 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 üçüncü kademe çok da iyi bir e, tenis hocasısınız. E, öğrenci de yetiştiriyorsunuz. Hocam ben şunu merak ediyorum.
Evet.
Allah aşkına nasıl zaman yetiriyorsunuz? Yani lütfen bana biraz bu e, serüvenden bahseder misiniz?
Tabii. Aslında benim e, kişisel gelişimciliğim iki bin yedide Ahmet Şerif İzgören'le var.
Diksiyon kursu aldınız ayrıca, yani onu da biliyorum.
Evet. E, işte Kamil'den diksiyonda aslında benim yaptığım işlerin hepsi birbiriyle bağlantılı.
Evet, evet, evet.
Yani e, tiyatro dediğimiz zaman görsel sanatlar. Yani benim eskrim maceram tiyatro ile başlıyor. Yani işte iki, evet, iki tane Türkiye üçüncülüğüm var ve sporcularım da Türkiye ikinciliği ve üçüncülükleri var.
Eskrimde iki tane de madalya getirdiniz. Evet, evet. Evet, evet. Bunun için de ayrıca tebrik ediyorum sizi.
on iki tane madalya kaz. Evet, teşekkür ederim. Ee, yani e, eskrimde tiyatroyla başlıyor. Yani aslında e, yeni sporla hemhal olmamın sebebi benim biraz fiziksel yapım da iyi. Mesela benim bir arkadaşım vardı. Arkadaşım şöyle e, beni gördü. Arkadaşım bir bayan arkadaştı. O zaman dedi ki ya bana tenis partneri lazım. Tenis partneri olur musun? Tabii bu yirmi üç yirmi dört yıl önce.
Evet, evet.
Ben e, tenis oynamasını bilmem dedim. Arkadaş dedi ben sana öğreteceğim. Tenis öğretti, öğretti. Ondan sonra e, çok beğendim. Uzun süre oynamaya başladım. Sonra e, beni izleyenler o, ya bize de öğretir misin sonra söylediler. Sonra antrenörlük süreci başladı. Tiyatro eğitimini alırken, yani ben konservatuvar hazırlığını yaparken o zaman e, benim hocam bana eskrimle başladık.
Evet.
Yani onun da antrenman yapması gerekiyordu. O epeyciydi. Ben sonra kılıçla devam ettim. Antrenörlüğünü aldım. Sonra e, hala yarışıyorum. Türkiye sıralamasında ilk üçte yer alıyorum. Yani yarışmalarda şu an sıralama, klasman sıralamam üç, ilk üç. Hem epe ve e, kılıç ve flöre'de Türkiye üçüncülüğünü aldım. E, ama daha öncesinden e, yarıştığım yarışmalarda herkes bunu şöyle soruyor. Ya üçüncülük mü? E, beş yıldır yarışıyorum. on ikinciydim. İlk yarıştığım zaman on ikinciydim. Sonra e, yedinciliğe kadar indim. Bayağı bir iki yıl yedinciliğe kadar gelebildim. Sonraki e, iki bin on dokuzunda beşinci olmuştum. iki bin yirmide ancak üçe, üçe geldim. Herhalde devam, devam ettikçe e, inşallah e, buradan sonra ne olacak?
Gitgide bir...
Devam edersek inşallah ileriki zamanlarda, ama zor bir e, süreç. E, çünkü sürekli antrenman yapmanız gerekiyor.
Bu arada e, hocam çok özür dilerim.
Estağfurullah.
E, Saltan Necmi e, merhaba diyor. Sizlere selamlar var. İstanbul'dan şu anda bizi izlediğiniz yazmış. Ayrıca Ayhan Başkanım da özellikle Aziz Hocam sakal yakışmış diyor. Yani e, bunun özel bir nedeni var mı, özel bir sebebi var mı diye bir soru sormuş. Ayhan Başkanımın sorusunu hemen yönelteyim ben.
Evet. Ee,
Öyle e, cümle arasında bunu da geçirmiş olalım.
şöyle aslında e, be- benim e, bir proje vardı bu pandemiye girmeden önce. Bir tane oyun e, yazıyordum. E, şey e, Ateşbaz diye, e, Hazreti Mevlana ile alakalı.
Evet.
E, şey bu Aruz'a yetiştirecektik on yedi Aralık'a. E, hatta bir şey Karagöz'de oynuyor, hayali değil mi?
Hacivat Karagöz'de oynatıyorsunuz siz. Evet, hayali, hayali.
<laughs> Tiyatro.
Geçen ilk programa davet ettiğimiz zaman hali, hayali yapmıştık biliyorsunuz.
De e, değil mi? Hayali değil mi?
Evet.
Ah bir elif çekti yine sineme cana.
Evet, evet.
Karagöz deyince hemen girerim oraya.
Eyvallah. Devam edelim vallahi.
<laughs> Bu gece ah, aman ey aman ey aman aman yar bu gece, yar bu gece.
Hiç hadi. Devam edelim lütfen. Eyvallah.
Aa yak akşam şerifleriniz hayır olsun. Seni de tavşanlar kovalasın. Aman Karagöz'üm geliversen yanıma. Sen söylesen ben dinlesem. Sen de benden dayak yesen. Aman Karagöz'üm dayaktan başka bir şey bilmez misin? Ya Hacivat sana dayaktan başka ne atılır yahu? Aman Karagöz'üm bak nereye gelmişiz? Orhan Demirtaş'la yedi sanat programına gelmişiz.
Eyvallah. Eyvallah.
Gel de iki hasbihal edelim, bizi izleyenlere Karagöz ile Hacivat'ı hatırlatalım demeyi. Oo öyle mi? O zaman hemen gelirim. Sevgili Orhan Demirtaş da bizi konuk etmişse hemen gelmez miyim ya? İki şiir de ben söyleyeyim, olmaz mı? Olmaz mı Karagöz'üm? Gel hele bakalım hangi şiiri söyleyeceksin? Aman efendim ben Nabi'den, Fuzuli'den söylerim. Aman Karagöz'üm sen Nabi'den, şi- e, Fuzuli'den ne anlarsın? Yahu Hacivat sen bilmez misin ben <laughs> böyle devam eder gider <laughs> doğaçlama bu şekilde.
Eyvallah, eyvallah. Ee, Aziz hocam mükemmelsiniz.
Estağfurullah.
Hakikaten öyle. Sizi seviyoruz.
Eyvallah.
Gerçekten yüreğinize, gönlünüze sağlık. Ee, yani Van cidden sizinle gurur duyuyor. Ee, e, yo yo çok güzel şeyler yapıyorsunuz.
Yani çok da yaptığımız bir şey yok Orhan Başkanım. Yani e, bir şeyleri aslında dediğim gibi tiyatronun içinde yirmi yılım geçti.
Biz de buna şahidiz.
Yani devlet tiyatrosunda beş yıl e, hem oyunlarda oynadım, konservatuvara hazırlandım.
Evet.
E, bununla beraber oyun yazarlıkta e, yine e, programlara katıldım. Mehmet Ergen'den dersler aldım. E, kişisel gelişim üzerine çalıştım. Ahmet Şerif İzgören. E, bu durumda e, şunu söyleyeyim, hep ben şunu e, söylerim. E, gül ağacının dibinde kalırsanız, toprak dahi olsanız o gül yağı sizin üstünüze damladıkça bu toprak kokunuz bu sefer gül kokusuna da dönüşür.
Gül kokursunuz. Doğru, doğru. Doğru. Kesinlikle, kesin, kesinlikle.
Yani benim hayatımda hep çevremde güzel insanlar oldu. Mesela bu da sizlerden biridir.
Eyvallah, estağfurullah, eyvallah.
Hatta biz programa önce başlamadan önce oy Lori dedim.
Evet, doğru, evet, doğru, doğru.
Sizin biraz taklitinizi yaptım. E şimdi sizin taklitinizi, iyi şiirleri taklit ede ede bir süre sonra e, ne yapıyorsunuz?
Öyle, öyle.
Siz kendinize bir keşif buluyorsunuz.
Eyvallah.
Ben e, böyle kişisel gelişim de, e, derslerinde anlatırken şunu söylüyorum. Doğru kişiyi doğru şekilde taklit ederseniz taklit iyi değil, yani kötü değil. Ama doğru zirveye ulaşmış, başarıya ulaşmış bir kişinin o yürüdüğü adımlara basarak, yürüyerek zirveye siz de gidebilirsiniz. Yani eğer doğru kişiyi doğru taklit ediyorsanız o size bir süre sonra kendi içinizdeki özellikle karşılaştığı zaman kendinizi de çıkarttığınız zaman daha başka bir yol ortaya çıkar.
Kesinlikle. Çok yerinde bir ifade. Gerçekten öyle.
Ama o basamak adımlarını, gidiş yolunu takip etmek çok önemli. Ben de böyle hayatımda hep çevremde güzel insanlar oldu, kıymetli insanlar oldu.
Aynen öyle.
Mesela sizinle çok programa gittim. Sizinle o programları izlerken aa dedim, benim şiirimde bu eksiklik mi var? Bu, bu yön mü eksik? Bunlar ne yapıyor? Bir süre sonra ya evet bir keşfe geçiyor. Ama siz hep kendinizi dinlerseniz, ya ben iyiyim derseniz o zaman ilerleyemiyorsunuz.